Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle kutular birikti. Bugün değil gerçi. Bayağı kutular biriktirdik. Onları açacağız. Kaç altın? 57 altın. Bir şey vermedi. Vermedi.
100 oldu.
6 yaz. 5 yazdı.
Daha hiçbir şey çıkmadı.
30 altın. Bunu geçeceğim. 94 altın verdi. Azalt. 52 verdi. 64 altın ama bir şey çıkıyor. Surge çıktı. Oha.
İyi mi?
6'ya 5 yazdı. Surge bayağı hesaplarımda başka telefonlarda da vardı. O yüzden çok da sevinmedim. Efsanevi. 6 yaz. 7 yazdı. Oha! Oha, 7 yazdı.
İki karakter çıkıyor.
Aynen. Oha.
Bir. Lütfen efsanevi ver. Spike! Efsanevi çıktı. Oha! Oha, Spike çıktı.
Spike çıktı. Oha!
Oha!
Sakin ol ya.
Arkadaşlar Spike çıktı. Oha! Oh! Efsanevi çıktı. Oha!
Spike'ın yanında bir de ne çıkmıştı?
Bir çıktı. Ama 7 yazdı mega kutudan. Oha! Bırak, yanlışlıkla tıkladım. 6 yaz lütfen.
3 tane kutu kaldı ya. Kolum ağrıdı.
5 yazdı, bir şey çıkmıyor. Ama efsanevi çıktı.
Aynen.
Oha.
Spike nasıl çıkıyor?
Hayatımda hiç efsanevi çıkartamadım. Oha, bir de daha Piper'la Pam, bir de B vardı.
Çıkarttık ya şimdi.
B çıktı. Piper'la Pam çıkmadı hala.
Yani Spike nasıl çıkar ya?
Aynen. 5 yazdı.
Gene 5 yazdı ya.
Amber verecek misin?
Ama gene de efsanevi verdi.
Bakayım, oranıma bakacağım.
3 savaşçı gelmiş. Yeni ne geldi ya? Hes.
Araba Spike gelmiş. 206 olmuş. Nasıl ya? Bir dakika. Tamam. Neyse. Devam edeceğim daha. Daha bunlar var. Büyük kutu. Kaç altın? 110. Bir şey gelmiyor. Spike çıktı. Oha.
Gene mega kutu var.
6 yaz. 5 yazdı ya. Spike'a da razıydım. Oha, 7 yazdı.
5 yazdı.
5 ya.
Hadi 6 yaz ya. Demin ya çıktın. Yine mega kutu var.
Ben nasıl 7? Şu ilk önce altını al.
Mega kutuları sona saklayacağım. Zaten çok az var. Büyük kutuları açıyorum.
Buradan bir şey çıkar mı ki?
İnşallah.
Güzel.
Arkadaşlar videoda efsanevi çıkarttım. Lütfen 65 bir şey gelmiyor. Lütfen 6 yaz. Lütfen. Lütfen. 5 yazdım.
Diğerinden belki altı yazar da bak.
Başka kutu kalmadı.
Surge ile Spike. Bir de bir çıktı.
Evet.
Son mu?
Ay, bu video bu kadardı. Görüşürüz.